Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den merhaba. Dün Merkez Bankası etkisinde güçlü pozitif bir piyasa gördük. sekiz bin üzerinde rahat tutunan bir piyasa vardı. Bankacılık güçlü seyretti. Bugün Merkez Bankası'nın iki yüz elli baz puan faiz artışı yaparak politika faizini yüzde kırk beşe çıkarmasını bekliyoruz. Dolar kurunda yatay pozitif bir hareket var. Fakat yüzde kırk beş faiz seviyesiyle birlikte dolar kurundaki hareketin de tamamen yataya dönmesi belki beklenebilir. Bugün Avrupa Merkez Bankası da toplanıyor. Avrupa'daki faizlerin enflasyondaki katılık nedeniyle sabit kalması bekleniyor. Bir faiz artışı beklentisi yok fakat uzun süre faizlerin yüksek kalacağına dair bir beklenti var. Dün açıklanan P M I rakamlarına göre Avrupa'da ekonomide daralma devam ediyor. elli eşik seviyesinin altında geldi P M I rakamları. Ana nedense hem artan enerji maliyetleri hem de nakliye ücretleri olarak görülüyor. A B D'ye baktığımızda orada P M I rakamları çok güçlü geldi. Hem beklentilerin üzerinde hem önceki dönemin hem de elli eşik seviyesinin üzerinde. A B D'de ekonomi toparlandı, hatta büyüyor diyebiliriz. Altın fiyatlarında ay başından bu yana gelen bir düşüş vardı. Dün alıcılı seyrediyordu ons altın. Fakat öğleden sonra A B D'deki P M I rakamlarının ardından ons altında da düşüş olduğunu gördük. Bu sabah ons altın iki bin on üç dolardan işlem görüyor. iki bin seviyesi hala güçlü destek seviyesi olarak takip edilebilir. Gram altın bin dokuz yüz altmış Türk lirasına işlem görüyor ve dolar kuru ise otuz lira otuz kuruştan işlem görüyor. Yarın görüşmek üzere. Bugün bol kazançlı bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.